Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce Fenerbahçe'nin transferde en çok hangi mevkide güçlenmesi gerekiyor? Fikirlerinizi ve merak ettiğiniz soruları yorumlarda bekliyoruz. Sarı lacivertli renklere gönül verenler, şimdi kemerlerinizi bağlayın. Çünkü Fenerbahçe'de heyecan bir an bile düşmüyor. Her anı, her transferi, her maç saniye saniye takip eden, formasını sırtından çıkarmayan, Kadıköy'deki o tarifsiz coşkuyu iliklerine kadar hisseden gerçek Fenerbahçeliler için güncel gelişmeler, yeni yıldızlar ve efsane atmosfer bir kez daha bambaşka bir sezonun habercisi oluyor. Bu sezonun en çarpıcı gelişmesiyle başlayalım. Dünyanın en deneyimli teknik direktörlerinden biri, futbol tarihinde başarılarıyla adını altın harflerle yazdıran Jose Mourinho artık Fenerbahçe'de. Şampiyonlar Ligi arenasını adeta kendine ev belleyen, takımlarına kupalar kazandırmayı alışkanlık haline getiren The Special One, Kanarya'nın başında. Türkiye'de bir futbol mucizesinin fitilini ateşlediğini daha ilk günden anlamak mümkün. Onunla birlikte sadece oyunda değil, saha dışında da büyük bir değişim başladı. Takımı taktiksel zekasıyla adeta bir orkestra şefi gibi yöneten Mourinho, maç sonlarında yaptığı açıklamalarla hem basına manşet atıyor, hem de futbolcuları ve taraftarları zirveye taşıyor. Kadıköy'de geçtiğimiz maçta yaşanan atmosfer ise kelimelerle anlatılamaz. Tribünler tıklım tıklım, sarı lacivert bir deniz, marşlar, tezahüratlar hiç susmadı. Taraftarlar bir saniye bile umutsuzluğa kapılmadı. Rakip genç ama Kadıköy'deki bu baskıyı kaldırmak gerçekten kolay değil. Fenerbahçe'nin yeni transferleri ise sanki yıllardır burada oynuyormuş gibi uyum sağladı. Özellikle Semedo, adeta defans hattına beton döktü. Henüz birkaç antrenman yapmasına rağmen oynadığı kısa sürede bile etkisini hissettirdi. Sağda, solda, rakip kim olursa olsun duvar gibi durdu. Orta alanda, transferiyle taraftarı heyecanlandıran Zinchenko'nun ismi artık Kadıköy'de yankılanıyor. Arsenal'in savaşçı Ukraynalısı, Mourinho'nun vizyonuyla artık klasik bir sol bek değil, Fenerbahçe'nin merkez motoru olmak üzere yola çıkıyor. Onun pas kalitesi, saha görüşü, futbol zekası ve kaptan ruhu orta sahaya yeni bir seviye getirecek. Mourinho, Zinchenko transferinde kesinlikle çok ısrarcıydı ve artık sona gelindi. Zinchenko'nun Fenerbahçe için sadece bir transferden öte, oyunun her alanında takımın bağımsızlığını ilan edecek bir güç olacağına herkes inanıyor. Sağlam fizik, üst düzey teknik kapasite ve elbette liderlik, bütün bunlar için Zinchenko'yu sabırsızlıkla bekliyoruz. Transferin perde arkasında ise futbol direktörü Devin Özek'in müthiş bir diplomasi yürüttüğünü öğrendik. Londra'da yapılan ikili görüşmeler, Arsenal ile kıran kırana bir pazarlık, Fenerbahçe'nin üç milyon euro kiralama ve on milyon euroluk satın alma opsiyonu formülüyle sürecin başrolü oldu. Arsenal temkinli yaklaşsa da, Zinchenko'nun forma giyemeye can atması bu süreçte Fenerbahçe'nin elini güçlendirdi.
Transfer gerçekleşirse hem savunmada hem orta alanda efsane bir kadro derinliği oluşacak. Bitmedi. Kaledeki rekabet de başka bir boyuta taşınıyor. Mourinho'nun talebiyle hedef Real Madrid'in genç ve yetenekli eldiveni Andriy Lunin. Yedek kulübesinde sabırla beklediği anı bulduğunda La Liga ve Şampiyonlar Ligi'nde yaptığı kurtarışlarla dikkatleri üzerine çeken Lunin, refleksler, soğukkanlılığı ve ayağını kullanmada gösterdiği modernlik ile tam Mourinho'nun istediği gibi bir file bekçisi. İrfan Can Eğribayat'ın inişli çıkışlı performansı ve Livakovic'in kritik hatalarının ardından kalede yeni bir lider arayan Sarı Lacivertliler, Lunin için Real Madrid'le temaslarını hızlandırdı. Burada da Arda Güler faktörü devreye girdi. Arda'nın eski kulübüne ve tribünlere dair yaptığı olumlu anlatımlar, Lunin'in gönlünde Fenerbahçe'yi öne çıkarıyor. Tüm bunlar olurken Fenerbahçe sadece yıldızlarla değil, takım ruhuyla da bir üst seviyeye taşınıyor. Her transferde, her planda Mourinho'nun parmağı var. Atletizmin ve tekniğin buluşması, coşkuyla tutkuyu harmanlayan isimler, defansta liderlik, orta sahada vizyon, hücumda bitiricilik arayan bir takım. Hepsi meydan okuyan hikayelerle Kadıköy'ü bir kale, sarı lacivertli tribünleri ise bir futbol mabedi yapıyor. Şimdi yeni sezona doğru adım adım ilerlerken, Fenerbahçe'de her şey ateşli bir coşkunun, büyük hayallerin habercisi. Taraftar, her maçta takımını iten, vazgeçmeyen ve daha fazlasını isteyen yapısıyla yine sahnede. Yeni transferler, Mourinho'nun dahiyane stratejileri, tribündeki o sarsılmaz inanç, Kadıköy'de ateşten bir duvar örüyor. Heyecan daha yeni başlıyor. Bu sezon, sarı lacivert bir destan yazılacak. Fenerbahçe, sadece oyun değil, bir yaşam biçimi. Ve bu tutku her gün biraz daha büyüyor. Sarı lacivert aşkı yeri göğü titretirken, tribünde, televizyonda, sokakta, evde, dünyada Fenerbahçe'nin adı yankılanıyor. Şimdi sıra sende Fenerbahçeli, bayrağı daha yukarı taşımak için. Destan başlamak üzere. Sen de hazır ol, bu efsanenin bir parçası ol. İspanyol medyasında çıkan haberlere bakılırsa, Fenerbahçe camiası nefesini tuttu, Lunin transferinde Arda Güler'in etkisi kilit bir faktör haline geldi. Real Madrid'de geleceği belirsiz olan genç eldivenin Fenerbahçe'ye sıcak bakmasında, Arda'nın sarı lacivertli kulübe dair anlattığı heyecan dolu hikayeler büyük rol oynuyor. İspanyol devinin ise transferde net bir pozisyon almaması, Courtois'ın sakatlıktan ne zaman döneceğine ve kadrodaki alternatiflerin durumuna bağlı olarak Lunin'in geleceğini şekillendirecek. Fenerbahçe cephesi ise perde arkasında hızlı ve kararlı adımlar atıyor. Başkan Ali Koç ve yönetimi, dünya futbolunun nabzının attığı Madrid'de pazarlık masasında ellerini güçlendirmek için tüm imkanlarını seferber etmiş durumda. Transferin kiralık olarak gerçekleşmesi adına yapılan görüşmeler hız kesmeden devam ederken, Devin Özek liderliğindeki transfer komitesi Madrid kulübüyle kısa süre içinde anlaşmaya varmayı hedefliyor.
Sarı lacivertli ekip, futbol tarihine adını altın harflerle yazdırma hedefinden bir an olsun sapmazken, bu hamleyle kaledeki güveni dünyanın önde gelen file bekçilerinden birine emanet etmek istiyor. Fenerbahçe'nin önümüzdeki günlerde Madrid yönetimine resmi teklifini sunacağı öğrenildi. Kulüp binasında geciken uykular, sabaha kadar süren toplantılar, taraftarın sosyal medyanın her köşesini sarı lacivert mesajlarla donatması, bu transfer heyecanının bir tesadüf olmadığını gösteriyor. Ancak Fenerbahçe'nin ajandası yalnızca transferle sınırlı değil. Avrupa'da estirilen rüzgar, Kadıköy sokaklarında yankı bulan tezahüratlar, Feyenoord karşısında alınan epik zaferle zirveye taşındı. İlk maçta iki birlik mağlubiyetin ardından, rövanşta adeta bir futbol şöleni sunan sarı lacivertliler, rakibini tam beş iki gibi tarihi bir skorla devirdi ve Şampiyonlar Ligi'ndeki playoff biletini cebine koydu. Tribünler sevinçten adeta bir volkan gibi patlarken, futbolcular soyunma odasında birbirine sımsıkı sarıldı. İnanç ve hırsın meyvesi Şampiyonlar Ligi arenası yolunda dev bir adım anlamına geliyordu. Şimdi ise karşılarında Portekiz'in devlerinden Benfica var. Kadıköy'de dalga dalga büyüyen heyecan, İstanbul gecelerinde yankı buluyor. Her anı mücadele ve ihtiras dolu geçecek çetin karşılaşmalarda, Fenerbahçe'nin en büyük kozu yine tutkulu taraftarı ve pes etmeyen mücadele ruhu olacak. Şampiyonlar Ligi biletini almak için Portekiz devini saf dışı bırakmak şart. Ancak yolun burasında bile sarı lacivertliler kasasını dört nokta üç milyon euro gibi ciddi bir ödülle doldurdu. Eğer Fenerbahçe, lig aşamasına kalmayı başarırsa, yaklaşık on dokuz milyon euroluk ödül ve dev organizasyonda yeniden destan yazma şansı tüm kapılarını aralayacak. Şüphesiz, bu sezon Fenerbahçe için yalnızca zafer ya da başarısızlık değil, aynı zamanda tutkuyla yazılan, hayallerin peşinden gidilen yeni bir destanın başlangıcı. Kadıköy'den, Ülker Stadyumu'nun kutsal çimlerinden dünyanın dört bir yanındaki Fenerbahçeli yüreklere yayılan bu coşku, sarı lacivert renkler uğruna verilen savaşın, bir gün mutlaka Avrupa'ya damga vuracağına olan inancın ta kendisi. Bütün gözler Lunin transferinde ve Şampiyonlar Ligi yolunda, milyonlarca Fenerbahçeli kalp, şimdi tek bir yürek olarak zafer şarkılarını Kadıköy'den Madrid'e, Lizbon'dan İstanbul'a dalga dalga gönderiyor. Fenerbahçe için mücadele şimdi başlıyor. Çünkü bizim inancımız, umudumuz ve tutkumuz asla tükenmez. Şampiyonluk ve Avrupa zaferi yolunda sarı lacivert bir fırtına esiyor. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Fenerbahçe'nin yeni transfer hamleleri hakkındaki görüşlerinizi ve heyecanınızı aşağıya yazın.